Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Yakuza oynayacağız. New Game diyelim. Normal açalım. Birinci chapter. Buraya geçebiliyor muyuz? Direkt. Videoları seyretmeyi pek sevmiyorum biliyorsunuz. Evet, her hafta cuma günü iki tane yepyeni video kanalımızda olmaya devam ediyor. Ve bu hafta onlardan bir tanesi Yakuza adlı oyunu sizlerle paylaştırıyoruz.
おう、残りはいつ払うんだよ。
Tuşlara basıyorum ama herhangi bir şey olmadı. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Oyuna girelim, oyuna direkt mevzuya girelim. Şu şekilde gidebiliyoruz herhalde. Options tuşuna basıp ilerletebiliyorum videoları. Hadi abicim, hadi ya. Bir oyun başlatacağız yani iki dakika oldu. Daha ortada bir şey yok.
どこの奴らなんだ、その取り立ての相手は。
Bunu ilerletemedik.
すぐ近くの町金です。もともとは他の組から金借りてたんです。ところが金利すらまともに払わねえ。で、手に負えなくなっちまって、うちに債権回収の依頼が。
そうなのか。で、いくら回収するんだ。
におくです。取り班って約束になってますから。うちにはいちおく入ってきます。
Yani illa şunları izleteceksiniz yani.
そり ゃ気合入るな。
Daha oyun başlamadan oyundan soğutan bir oyun tarzı. Hı.
お、兄貴、また新 しい 風俗 店ができてますよ。
Ne diyor? Sex shop'a mı git diyor?
お前相変わらずそ っちの遊びにハマってんのか？
Allah Allah.
へへへ。兄貴もたまにはどうです？いい店紹介しますよ。
R iki. Şuradan mı? Sağa dönelim. Bura mı? Burası değil.
Duralım dayı.
着きました。
よし。
あ、あんたら。
夜遅くに悪いな。堂島組の桐生だ。
いや、まさか桐生さんが直々に。
要件は昨日、うちの若いのが伝えたはずだ。
明日、明日まで待ってください。お願いします。
夜逃げの準備しながら言われても説得力がねえな。それにできねえ約束はするもんじゃねえ。
すみません。でもそこをなんとか。
おい。
Geçemiyor muyuz burayı ya? Vallahi gına geldi video izlemekten. Uncharted tarzı. Bunları da alacağız şimdi. Yakın çekimde oluyordu ya Uncharted'da. Drake. Dövüyordu hepsini. Yani yapay zekayı çok kötü yapmışlar ya. Hiçbir şeyleri yok. Mesela birini döverken diğeri bekliyor. Şu sandalyeyi alabiliyor muyum? Şu masanın üstünde bir şeyler var. Onu alabilir miyim acaba? Evet. dört kişi bir adamı, beş kişi bir adamı dövemiyor ya. Gerçekten oyun şey biraz sıkıntılı gibi. Bir de şeyi çok uzun tutmuşlar yani o dövüş sahnesini.
Adamın elinde beyzbol sopası var. Beyzbol diyorum pardon. Neydi o onun ismi? Golf. Golf sopası var. Elinde öyle bekliyor. Ya vursana bana bir tane kafama bir tane. Patlat abi beynimi. Ne salak adamsın sen ya. Aha. Allah. Neyse üç kişi kaldı galiba. Bir kişi öldü. Hı. Sandalyeyi kafanda patlatırım böyle salak.
す、すみません。もう勘弁してください。
兄貴、回収しました。
Paraları almışlar.
約束の額だ。悪く思うな。
兄貴、ありがとうございました。でも、風間のおやっさん。
まだ決まったわけじゃ。
はい。今日は裏、
わかっ。
Adamları dövdük, paralarını aldık.
俺、
Sonuç?
しばらく、半分のいちおくえんは。
ああ。
Ne yapacağız şimdi paraları? Bankaya mı yatıracağız? <laughs>
お、おう、何やってん俺。ああ、お前どこの組のもんや。
Şu video sahneleri çok fazla ya. Gerçekten. Evet, sanki Tekken oynuyorum şu anda.
Combo yapayım sana bir tane. Geber lan. Bayağı dövdüm ama hiç kanamasını demiyorum. Senin hakkından tahta gelir lan. Adamın ne kadar gücünün kaldığını göstermiyor ya. Vurabileceğim başka bir şey var mı? Yok. Ya dövüş şeylerini çok uzun ya tutmuşlar. Biraz sıkıyor açıkçası arkadaşlar. Yani normalde bu adamın ölmesi lazımdı yani çoktan. Hep aynı şekilde vuruyorum düşüyor, vuruyorum düşüyor. Geber lan. Yani geber artık be.
Amma zorladı herif ya. Oha, hala kalkıyor ya. Geberdin mi be?
な、何もんや、お前。
見とったで。
Önce dövüyor.
桐生ちゃん。
Sonra konuşturuyor, sorguluyor.
兄貴、桐生って、あの。あと少しで兄貴にやられるとこでした。
Dayadıktan sonra akıllandı. Pişmanlığını dile getiriyor.
桐生のおじき、ありがとうございました。
もう大丈夫なんか。
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz buydu.
はい、いつも真島の兄貴に鍛えられて ますから。
Yakuza'ydı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ve bir başka oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.